Gösterim reklamları değil. Benim internet siteme 1000 kişi girdi ama kimse aramadı. Bu konu evet haklısın. Neden? İnternet sitene alakasız kişiler de girebilir. Adam tıklar ve girer internet sitesine, bakar çıkar. Zaten hemen çıkma oranlarından görebiliriz. Ama bir kişi sizin reklamınızı görüp örneğin obezite cerrahisi ile ilgili bir görsel gördü. Tasarım hazırlanmış. Kendisinde bir kilo sorunu varsa veya bununla ilgili bir yakınının böyle bir ihtiyacı varsa o formu doldurup size gönderdiğinde sizin zaten onu aramanızı bekliyordur. Formun amacı bu. Siz bu kişiyi aradınız. Eğer bu kişiye doğru cevapları vermezseniz, ilgilenmezseniz, WhatsApp'tan mesaj yazıp bana geri dönüş yapmıyorlar diyen, kendi adına da satışçı diyen kişilerle karşılaştım ben. Yani sen sevgilinle mi trip atıyorsun? WhatsApp'tan mesaj yazdım ne demek? Yani siz o kişiyi arayacaksınız ve standart bir form vardır. Müşteri birinci arama, ikinci arama, üçüncü arama, dördüncü arama, beşinci arama. Siz bir müşteriyi minimum 5 kere aramanız lazım. Bu 5 kere aramada da müşterinin telefonu açmadıkları arama olarak sayılmaz. 5 görüşme. Çok önemli. Yani aradım açmadı. Tamam. Bir dahaki ne zaman arayacaksın? Excel formatında aradığınız tarihler, görüşme tarihlerini yazıyor musunuz? Bütün geliş görüşme notlarını not alıyor musunuz? Bununla ilgili her ayın sonunda A müşterisi bunu sormuş, B müşterisi bunu sormuş diyor musunuz? Hayır.